Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Arkadaşlar bugün şimdi arkadaşlar bazı programlayıcıları kullanmadan zaten hep bunları kullanıyoruz arkadaşlar. Bu iki tane sistem var ayrı. Bunlar arkadaşlar açık kaynak. Yani bu da easy jtag sistemini kullanarak arkadaşlar programını kullanarak müdahale edebiliyoruz bu ikisiyle. Bunlarla da biliyorsunuz öteki programlarla siz tablet versiyonu aldığınız zaman veya bilgisayar versiyonu veya işletim sistemi falan ötekilerin bilgisini veriyoruz arkadaşlar. Şimdi connect diyelim. Bakın dahil olmadığı için error veriyor. Takalım arkadaşlar. Taktık. Okumasını bekliyoruz. Şu anda bakın okudu arkadaşlar. Bunlar açık kaynak arkadaşlar. Bu şu anda emmc boş. Yani emmc boş arkadaşlar bu. Sekan'a basıyorum. Ötekini takalım. Veya başka bir emmc takalım. Boş olduğu buradan belli arkadaşlar. Bunları iğneli, ayakları yapılı olanlar arkadaşlar iğneliye takamayız. Şöyle takıyoruz arkadaşlar. Bakalım gördüm yok görmemiş daha. Yani gördü şu anda. Bu dolu arkadaşlar. Bunları parça parça da alabiliyoruz. Lisans anahtarını kopyalayabiliyoruz. İstersek ROM'u komple alabiliyoruz arkadaşlar. Şimdi lisans anahtarını kopyalayayım ben. Riyat'a basıyorum. Bu sistem arkadaşlar easy jtag sistemini kullanıyor. Şu anda kopyaladı bile. Bak çıkartıyorum. Connect'e Sekan'a basıyorum. Kimse yok arkadaşlar. Bakın error. Takıyorum. Şimdi kapatalım programı. easy jtag 2'ye giriyoruz.
Şimdi buradan arkadaşlar Disk seçiyoruz. Connect'e bastık. Şu anda tamdı. Şu anda tarıyor. Şimdi bakın, bu da açık kaynak olan arkadaşlar. Şunu sökelim. Bak, Second'a basıyorum, söktüğüm için şurada error veriyor arkadaşlar. Bunu da bakalım. USB arkadaşlar uzatıcı şey olacak yani 3.0 olmazsa çalışmaz. Şimdi taramaya basalım. Görmedi daha. Şu anda bir tarıyor. X olarak görmedi büyük ihtimal. Bakayım, görmüş, evet. Şimdi birazdan görür arkadaşlar. Tarama yapıyor şu anda. Tarama bitmedi daha. Kapatalım, bir de yeniden açalım arkadaşlar. Şimdi şuradan Disk'i seçelim. Connect'e basalım arkadaşlar. Şu anda gördü bakın. Connect diyorum. Bak, bir daha connect diyorum arkadaşlar. Şimdi söktüğümüz zaman connect diyorum arkadaşlar. Bak, error veriyor. Takalım. Ama arkadaşlar şu anda çıkarttık. Bir daha connect diyoruz. Kimse yok. Bakın arkadaşlar. Takalım.
İstediğimiz gibi arkadaşlar kullanabiliyoruz easy jtag sistemini. Kendini geliştirmek isteyen arkadaşlarımız hem arkadaşlar işletim sistemi flash alabilir. A sistem, B sistem, C sistem. Tablet versiyonu alabilir arkadaşlar. Bilgisayar versiyonu alabilir. Bunlarla da arkadaşlar zaten tablet versiyonu veya bilgisayar versiyonu veya işletim sistemi alanlara bunların yazılımlarını veriyoruz arkadaşlar. Bunları böyle emmc programlayabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bak bu sistem bile easy jtag sistemini kullanıyor arkadaşlar. Herkese hayırlı işler diliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar. Kendine yatırım yapan kazanır.